Merhaba ShiftDelete nokta net izleyicileri, karşınızda son günlerin en çok konuşulan telefonlarından bir tanesi olan Avea inTouch üç var. inTouch üç Avea'nın ilk akıllı telefonu değil, kendi markasıyla daha önce de ürünler sunmuştu. Avea'nın bu alanda yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi ek servis ve özelleştirmeleri sizlere sunması. Gelin bu telefona şimdi hep beraber yakından bakalım ve özelliklerini inceleyelim. Yanındaki ek bileşenlere de ayrıca değineceğiz. Avea'nın en yeni akıllı telefonu olan inTouch üç, dört buçuk inçlik bir ekranla geliyor. Bu ekran kullanım kolaylığı açısından sizlere oldukça faydalı çünkü rahatça geniş bir ekranda her şeyi görebiliyorsunuz ve açıkçası navigasyon işleri de kolaylaştırmış oluyor. Burada bir ek yapalım. Ee, bazı modellerde e, buradaki şu an gördüğünüz soft tuşlar bulunmuyor. Yani burada geri, menü ve ev tuşu bulunmuyor ve bunlar ekranın bir kısmına yiyor. Bu Avea inTouch üçte böyle bir durum yok. Doğrudan bu tuşlar ekranın altına soft olarak yerleştirilmiş. Dolayısıyla ekran tamamen size kalıyor. Ekrana ilk baktığımız zaman gördüğümüz şey elbette özelleştirilmiş bir arayüz. Bu özelleştirilmiş arayüz gördüğünüz üzere farklı sayfalardan oluşuyor ve buraya başka sayfalar ve uygulamalar ekleyebiliyorsunuz. Ev tuşuna bastığınız zaman da doğrudan karşınıza kurduğunuz yazılımları gösteren ve burayı zaten istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz bir ekran çıkıyor. Avea inTouch üç için özel bir arayüz geliştirmiş. Bu arayüze verilen isim dönence. İsterseniz o dönence kısmını ana programların listelendiği menüden buraya atabiliyorsunuz. Bastığınız zaman karşınıza üç boyutlu dönen bir arayüz çıkıyor. Bu arayüzü bu şekilde kurcalayabiliyorsunuz. Bir sayfada bir süre beklediğiniz zaman o sayfanın kullanımı ile ilgili çeşitli ipuçları ekranda belirmeye başlıyor. İstediğiniz gibi çevirdiğiniz bu özel üç boyutlu menüde tıkladığınız yere doğrudan giriş yaparak oradaki programları, yazılımları kullanabiliyorsunuz. Aslında az önce geçtiğiniz ekran ama sonuçta hangi sayfada ne var diye görmek istiyorsanız dönenceye basmanız yeterli. inTouch üçte Avea Yandex'le işbirliği yapmış durumda. Bu dönence de Yandex'in Shell yazılımına oldukça benziyor. Tabii daha da özelleştirilmiş ve ilk başta gayet iyi şekilde konfigüre edilmiş bir hali diyebiliriz. Yandex'ten ve özelleştirmeden bahsetmişken inTouch üçün varsayılan tarayıcısı Yandex Browser. Yandex Browser'da diğer birçok tarayıcı gibi oldukça hızlı ve sizin internet hızınızda herhangi bir düşmeye sebep olmadan bütün sayfalara rahatça gezinmenizi sağlıyor. Yandex'in masaüstü tarayıcısında olduğu gibi bu tarayıcı da sizin internet hızınızı arttırmak için bir turbo mod destekliyor. Burayı açtığınız zaman bir nevi veri sıkıştırma algoritmaları kullanarak Yandex Browser'la normalden daha hızlı iletişim kurabilirsiniz. Avea'nın bu cep telefonunda yaptığı özelleştirmeler tabii ki bununla sınırlı değil. Aynı zamanda Avea'nın birçok işlemi ve servisi için de kısa yollar telefonun ana ekranına eklenmiş durumda. Elbette bunları kaldırabilir, yine menüden bunlara erişebilirsiniz.
Bu hizmetler arasında Avea Online işlemler, Avea Lig, T V Bu Cep, Avea Oyunlar ve Avea Film hizmetleri mevcut. Kutu içindeki ekstralara ve Avea'nın diğer hizmetlerine geçmeden önce bu telefonu teknik olarak biraz daha tanıyalım. Avea inTouch üçün ekranı dört yüz seksene sekiz yüz piksellik bir L C D ekran. Bu çözünürlük zaten giriş ve orta seviyesi telefonlarda standart hale gelmiş durumda. Ekranın parlaklığı genel olarak yüksek ve ışık altında da okunabilirliğini koruyor. Fakat dışındaki kaplama birazcık yansıdığı için açılı tuttuğunuz zaman veya arka, tam arkanızda ya da yansıma açısına göre tam, e, gözünüze denk gelen bir kısımda parlak ışık kaynağı varsa biraz okumakta zorluk çekebilirsiniz. Gerçi bu dokunmatik telefonların en büyük ortak sıkıntısı. Dolayısıyla buna özel bir şey söylememiz aslında imkansız. Avea inTouch üç içinde MediaTek'in M D altmış beş yetmiş iki isimli işlemcisi var. bir virgül üç gigahertz'lik bu işlemci çift çekirdeğe sahip. Üzerindeki grafik işlemcisi ise Mali dört yüz M P. Üründe ayrıca bir gigabayt bellek bulunuyor. Bu bütün her şeyi alt alta topladığımız zaman bu cihazın giriş seviyesine daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bu ekonomik bir telefon olduğu için çok fazla çoklu işlem yani multitasking beklentilerine de girmenizi önermiyoruz. Avea inTouch üç ile ilgili mobil oyun performansı ve aynı zamanda genel işlemci performansını bu sayfada linkini bulabileceğiniz testlerle ve şu an ekranda gördüğünüz videolarda fark edebilirsiniz. Oyunlar konusunda ekran çözünürlüğü düşük bile olsa genel olarak işlemcinin, e, G P U'nun gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. İlginç bir ayrıntı olarak Avea inTouch üçün birçok farklı ve daha güçlü görünen cep telefonunun çakıllı testleri başarıyla tamamladığını izledik. Açıkçası bu kararlılık içindeki yazılımın kararlılığıyla ilgili bize güven veriyor. Avea inTouch üç Android'in en yeni sürümlerinden bir tanesi olan dört nokta iki nokta iki ile geliyor. Henüz ürün yeni çıktığı için bir güncelleşme alıp almayacağını bilmiyoruz. Tabii biz de dört nokta dört KitKat'la görmek isteriz yeni özellikler kazansın, fakat önümüzdeki günlerde, e, yazılım güncelleşme kısmına bakarak bu telefonun dört nokta dörde geçip geçmeyeceğini hep beraber göreceğiz. Ama uzun süre dört nokta iki nokta ikiyi kullanacağınızı düşünebilirsiniz. Şimdi hep beraber Avea inTouch üçün kutusundan neler çıktığına bakalım. Bir garanti belgemiz çıkıyor. Burada Avea inTouch üçün içine önceden yüklenmiş mobil uygulamaları görüyoruz. Avea Müzik, Avea Online İşlemler, Avea Mobil Dergi, Avea Bulut, e, gibi hizmetler var. Arkasını çevirince bir bankaya yapılan cepte dep gibi bir uygulama mevcut. Yandex Browser'dan size bahsetmiştik. Turbo moduyla gayet ilgi çekici bir ürün. Avea Fırsat ve Avea Güvenlik yazılımı da size bu kutu içinden çık sunulan doğrudan telefona kurulu şekilde gelen yazılımların başlarında geliyor. Avea'nın aynı zamanda size Avea Müzik üzerinden sunduğu güzel bir, e, fırsat da var. Arkasındaki kodu kazıyarak Avea Müzik, e, fırsatını değerlendirebiliyorsunuz. Avea inTouch üçün kutusuna aynı zamanda on iki ay boyunca her ay bir gigabayt hediye internette geliyor. Bunu aktifleştirmek için gerekli talimatlar bu kartın üzerinde.
İçinden teknik servis ve I M E I numarasını barındıran kartlar da çıkıyor. Bunlar kutunun üst tarafından çıkan şeylerdi. Şimdi alt tarafa geçelim. Hemen bir karşımıza şık kullanım kılavuzu çıktı. Burada temel bütün, e, özellikler anlatılmış durumda. Her ne kadar Avea inTouch üç bir akıllı telefon olsa ve üzerine istediğiniz şeyleri kurup kullanabilecek de olsanız içinde kurulu temel yazılımlarla ilgili de burada size bilgi verilmiş. Özellikle kamera anlatılmış ve aynı zamanda açma kapama işlemleri gibi şeyler, basit ayarlar bu kullanım kılavuzunda anlatılmış durumda. Aşağı doğru ilerlediğimizde mikrofonlu kulaklıktan bahsetmiştik size. Evet, bu ondan bir tanesi. Burada mevcut. Bir adet beş wattlık şarj adaptörü ve aynı zamanda yaklaşık bir metre uzunluğunda bir adet micro U S B kablosu kutunun diğer içeriklerini oluşturuyor. Gördüğünüz üzere Avea inTouch üç teknik özellikler bakımından orta ve giriş seviyesi hedeflenerek üretilmiş bir ürün. Fakat üzerindeki özelleştirmeler ve Avea hizmetlerini düşündüğünüz zaman fiyatına göre cazip hale gelmeye başlıyor. Dolayısıyla ekonomik bir akıllı telefon arıyorsanız bu ürünü tercih edebilirsiniz.